Ramos'u ön libero'da oynatacağız. Burada orta sahada Gullit'le beraber böyle diziliyoruz. Dün de böyle oynamıştım. 4-2-3-1'de Süle Marquinhos. Okey. Cancelo. Marcelo Cam mı? O iddialıymış. 3-5-2'de peki Marcelo Cam'ı daha mı iyi size? Ne diyorsunuz? Rodrigo'yu sol çekip Marcelo Cam'ı koymuş. Fernandinho geldi. Allah Allah. Topun o direğe gidişi neydi? Daha ilk maç. O top nasıl direğe gidiyor, sonra nasıl gidiyor dışarı bir de direkten. Gol istiyorum gol. I want to see goal. Bu maçın sonucu çok kötüye doğru gidiyor şu an ya. Görmek istemeyeceğim şeyler olacak gibi hissediyorum. <laughs> L1'e bastım. Oyuncu koştu, sonra geri geldi ve topu atamadık. Sonra pozisyon oluyor şu an kalemizde ve tehlikeli bir pozisyon oluyor. Kaleye gelen ilk şut. Modric'sin sen, gözünü seveyim ya. Ay ay. Adam orada pas attı lan. <laughs> 3-0 olan maça bak ya. Aferin. Aferin oğlum, bravo. Bu maçın sonucu çok kötüye doğru gidiyor şu an ya. Görmek istemeyeceğim şeyler olacak gibi hissediyorum. Ernesto hoş geldin. Corona da bayağı iyi, evet. Kante, Fred, Tonali. Aynısı aynı takımda. 3 pardon. 3 aynı takımda enteresanmış. Bu ne abi? Bu mesela ekstra. Alisson ne yaptı ya? Penaltı, çok iğrenç penaltı aldım.
Bir tane penaltısı var Ramos'un. Bizim Manisa'daki eve gelmiş top. Evet. Alisson ne kadar kötüsün ya. Adam şu an direkt Alisson'un quicksellemesi lazım. Güzel kadrosu var. Rodrigo koş biraz. Rodrigo nasıl nerflediler belli değil var ya. Hayır. Let's go. Bu bir bait arkadaşlar. 4-2-3-1'e dönmezsem kaybedeceğim. Değişen bir şey olmayacak. O yüzden dönüyorum. Bir saniye. Şunu yememem lazım derken. Hayat çok zor. Hayır abi. Adam çok kolay gol atarken ben çok zor gol atıyorum. Sıkıntı o. İki maçtır aynı şey oluyor kaybettiğim maçtan beri. Start'a basıyorum, işlemiyor. Ramos da hiç benlik değil bu arada. Onu satacağım ya. Ah be kardeşim. Nereden çıktı? Bir tane de ayak çıktı adamdan ya. Çok kolay gol yedik yine. Ama sen akademiye girmezsen gol yeriz Marquinhos. Oh be. Neyse ki değerlendirmedim. Fernando SBC'yi beğenmiş herkes. Karşıma geldi, çok böyle etkilenmedim ama bilemedim yani. O yüzden emin değilim. Bir eksisi gözükmüyor kartın. Ucuza yapabiliyorsanız yapılır bence. Aa, çok gereksiz iğrenç pas attım ya. Kaleci çeksem de kurtaramayacaktım. Devam.
Quit mi? Bence gerek yoktu. Fernandinho da yani muazzam değil ama oynar bence. Rakibin kadrosu İtalya kadrosu. Yememiz gerekiyor. Of, nereye vurdu ya? Gerek var mıydı? <laughs> Bence gerek yoktu oraya kadar. Yedik. Evet. Garanti. Garanti. Bir daha. Bekliyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Oh be. Tamam. Okey, garanti. Devam. Hayır. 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 Kırmızı vurdum. Şu maçta gol yersem çok üzülürüm. Oy. Güzel olmuş ya. Allah bizi ultra hata editlemek zorunda bırakmasın abi, aynen. O ne lan? Üstad, o nasıl bir orta? Perfect orta açtı adam. Oh be. Aynı gol. Aynı hareketler. Oh be. Oh be. Ne geldi? De Bruyne, Eusebio. Bu hafta hücumda ekstra ekstra zorlanıyorum. Gerçekten zorlu geçiyor hücum. Çok fazla aynı golden attığımı hissediyorum ama açık vermiyor rakipler, anlamadım. Evet, biz de aynı şekilde. Al sana böyle gol yakıştı. Ey, iğrenç gol attı. Spam yapan birisi var, buluruz. Ne var? Çok iyi değil kadrosu adamın.
Bravo. Oh be. Gullit. Kim dedin abi sen? Ha, evet o da gıcık. 77 şuta vurduğu şuta bak herifin ya. Of be, ne diyorsun ya? Yemin ediyorum var ya, süpersin Ronaldo. Oh be. Bunu da kazandık. Ne geldi? Yine İtalya kadrosu. Şu Dybala'dan nefret ediyorum. Şu Dybala'dan nefret ediyorum. Çok basit pasları bile atamıyoruz. O yüzden zorlamamak lazım. Atamıyoruz işte. Al o zaman. Pres pres. 99'lu kartım var benim. Hehehe ho ho. Pay to win mi acaba? Ya şöyle ters ayak. Oo, nasıl pas attın üstad? Ya. Oh be. Cuadradom benim, aşkım benim be. Hayatımın anlamı. Selamünaleyküm. <laughs> Ya kendi kalesine oldu. Top sıkıştı. <laughs> Not copy demiş. Görelim. Not copy mi yoksa copy mi? Copy neyse. Keşke time finishing vursaydım, güvenmedim. Corner. Ah be. Schweinsteiger kötü değil bence ya. Ben CDM'de çok beğeniyorum onu. CM oynamaz da CDM'de benim tam tarzım yani. Oh be. Aa, kuytu aldıysak 16 yaptıysak keyfime diyecek yok. Basaneden helal. Bilemiyorum. Evet. Bakalım açalım hemen. Sonra ikon yapalım. Hı hı, geldi şu an. Alisson alıyorum abi, bak bakayım.
Zaha mı? Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Zaha'yı ne yapacağız abi Allah aşkına, sanki yani şurada kaç para var? Bir dakika. Kaç paramız var bizim şu an boşta? Kaç paramız var boşta onu söyler misin? 30 milyon. Bir dakika. 30, 1, 2, 3, 1, 2, 3 bölü 156 1, 2, 3. 192 tane Zaha alabiliyoruz. <coughs> Ne işte. Açıyorum hazırsanız. Lozano çünkü forvette olmaz, kanatsa da pahalı bence ama yapmak istiyorsan yap, ben senin kararını etkilemek beni üzer. Aa, ultimate açtım yanlışlıkla, bir şey değişmiyor. Kızdın mı abi şakama, niye ses çıkarmıyorsun? <laughs> Aynen, ben de anlamadım. Nadir oyuncu paketi. Gerçekten yazılmak için takip edip sonra çıkmış mı? O zaman hemen banlayalım onu. İki tane walkout açtık, iyi. Ah be, yakındı biliyor musun? Hoş geldin Kaleciler Kulübü'ne. Ay çok kötü abi. 100k kastık ya. Ne yapıyorsun? Sakin ol, sakin ol. Böyle şaka yapma. Şimdi oyuncuları kısaca böyle söyleyeyim size. Abi Messi geçen hafta konuşmuştuk zaten, iyi. Ama bir tane çok kritik gol kaçırdı ya. Kaybettiğimiz maçlardan bir tanesi sıkıntı oldu. Ronaldo bence oyunun en iyi forveti şu anda. Çok akıcı değildi oyun bu hafta benim için. O yüzden zorlandım ama akıcı olduğu bir kısım var. Haftanın başı acayipti Ronaldo. Cuma günü. Haftanın başı derken Vele'nin başı demek istemiştim. Ramos'u ben beğenmedim. Hiçbir yerde. Stoper'de de çok güven vermedi bana açıkçası. O yüzden Ramos benim için negatif. Şaravi düz bir kart.
Onu da çok beğendiğimi söyleyemem. Çok fark yaratmadı. Marcelo'yu beğeniyorum zaten, seviyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Spinazzola da iyi. Spinazzola hakkında geçen hafta nötr ya da kötü kötü değil de böyle nötr bir yorum yapmış olabilirim ama iyi Spinazzola. Felipe Anderson da iyi zaten Shapeshifter'lardan. Bu adam çok çok iyi. Kelly'ni çok beğendim zaten biliyorsunuz. Yapmayan bin pişman. Cancelo'yu çok beğendim bu hafta. Bence oyunun en iyi sol beklerinden. Marcelo ile kapışır yani. Schweinsteiger'i tavsiye ederim eğer paranız yoksa, ki bizim paramız olmasına rağmen kullanıyorum ben. Çok seviyorum çünkü Schweinsteiger'i. Defansif olarak çok iyi. Kesinlikle tavsiye ediyorum Schweinsteiger'i arkadaşlar. Gizli böyle OP'lerden bence. Ben beğeniyorum. Başka Rodrigo çok kötüleşmiş, onu da söyleyeyim. Rodrigo'yu beğenmiyorum hiç.